Korsan Bey! <clears throat> Korsan Bey, açım ben ya. Gerçekten açım. İnsanım ben. İnsan. Güzel olduğum kadar insanım da. Korsan Bey lütfen açar mısınız? Bana yemek lütfen Mr. Pirates. I'm hungry. SOS Mayday. Gene bir Çin yemeği ya. İnşallah pişmiştir yani. Allah'ım. Allah'ım ne olur böcek çıkmasın ya. Jolie de polsan çekilmesin. Çık çık çık. Allah'ım ne olur pişmiş olsun. Hay sıcakmış da. Acaba makarnanın sıcağından bu böcekler pişmiş midir? <laughs> Allah'ım ya. Beni açlıkla mı terbiye ediyorsun? Tanrım. Ay, yapamayacağım, yok yok yok.
Siz hala ağlıyor musunuz Valide Hanım?
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar lafını duymadın mı sen hiç?
Duydum duydum, gerçekten sizin işiniz de zor vallahi Valide Hanım.
Sen uyuyor musun?
Ben? Yo, uyumuyorum.
Bana böyle birdenbire sevgi gösterince pek şaşırdım. Demek ki başımıza bir dert gelmesi gerekiyormuş.
Yok canım, estağfurullah yani. Hani böyle zor durumda kaldığı zaman aile güldük bilişle birleşmek lazım diye düşünüyorum.
Demek Jülide'yi bu kadar seviyordun ha?
Yani işte zorda kaldı mı Jülide mulide dinlemiyor anam. Yalnız bu operasyon niye başlamadı hala?
Operasyon mu yapıyorlarmış?
Ne operasyonu? Hani nerede operasyon? Başladı mı?
Ay siz de ne kadar kan meraklısıymışsınız. Ayol ölecek olan teyzeniz düşünmüyor musunuz hiç?
Teyzem arıyor.
Jülide, yavrum, sen nasılsın?
Anneciğim fevkaladeyim. İlk başta yemeklere alışmak biraz zor oldu. <clears throat> Alışınca da fena alışıyor insan. O bana artık hiç takmıyor kafayı, beni rahat bırakıyor anneciğim. Korsan korsan. Yiyorum, yiyorum. Anneciğim, başladı galiba.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.